Merhabalar, Benetton'un Unisex koleksiyonunu inceleyeceğiz beraber. Bu sezon e, ilave modeller de kattığı koleksiyon içerisinde farklı renkler de var. O renk seçeneklerini sitemizden inceleyebilirsiniz. E, bu gayet sade e, bir sırt çantası. E, içerisinde laptop içinde bir haznesi de var. Laptopta taşımak için de kullanabilirsiniz. Elbette ki A dört ya da dosya ebadındaki evraklarınızı da iç kısmında kullanabilirsiniz. Ağız kısmı geniş açılıyor. Şu kısmından şu körüğünü çıtı yardımıyla da açıp daha da ağız kısmını genişletebiliyorsunuz. İç kısmında ufak detayları da var. Yardımcı gözleri de var. Gayet hacimli ee, ve hafif. Yani genelde bu tür sırt çantalarının en büyük dezavantajı biliyorsunuz ağırlığıdır. Bu çanta değil. Bu çanta gayet hafif. Bu koleksiyonun geneli öyle zaten. Mikrofiber kumaş kullanılmış. Hafiflik elde edebilmesi için e, yani yağmurluklarda kullanılan bir kumaş türü. E, yağmurdan sudan da etkilenmeyecektir. E, gayet mukavemetli, yaz kış kullanabileceğiniz bir çanta çünkü bu haliyle. Yan kısımlarında iki tane cebi var. E, bu kısımda bir tane kulaklık çıkışı var. Burada da bir iç kısmında da hatta kablosunda koyacak bir U S B girişi var. Bu power bank'in de kullanıyorsanız onun için de gayet hoş bir detay olmuş. Ee, herhangi birini, renklerinden herhangi birini sipariş etmeniz durumunda da iki üç gün içerisinde kargo ediyoruz. Ee, depomuzdaki hiç açılmamış ürünlerden birini sizin için son defa kontrol edip adresinize hızlıca sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.